Merhaba arkadaşlar. Hep internette gördüğüm kedi oyununu oynuyoruz. Birinci bölüm. İnternette gördüğüm o kedi oyunu. Hop pat. Ben. Babaanne nerede? Babaanne nerede? Aa, babaanne orada. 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 Gel buraya. Lan. Ben kaç kere diyorum sana burada gezme. Şimdi görev falan yapmayacağız. Allahu Akbar geldi. Yakalayamaz ki, yakalayamaz ki. Burada hiç yakalayamaz. Yakalamıyor ki, yakalayamıyor ki. Hop, hop. Vuramıyor. Vuramıyorsun işte lan. Ah. Ah. Lan çık. Ha, geldi. İyi. Braski. Droski. Ne bakıyorsun lan? Uçayım mı lan suratına? Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Akbar. Ah. Yere yapıştırdık. Şimdi yukarı kata çıkıyoruz. Yukarı kata gelemiyor. Oo, burada basket oynanır ha. Easy Traski geliyor. Geliyor. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Lık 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 lık. Gelmedi. Hayret. Bir bakmışım. Da böyle geliyor. Düştü eline lan, düşme. Görev mörev yapmıyoruz. Bak dostumuz burada duruyor. Ha? Ne diyorsun lan? Ha, reklam mı geliyor? Oo, altında tırnak var. Paralı mı acaba? Evet, paralı. Burası neresi lan? Çıkış mı acaba? Evet, çıkış burası. Robot basıyor arkadaşlar. Ama habire şeyler çıkmasın ya, bıktım. Şu dışarı çıkamıyoruz mu? Dur dur. Ben bir şey yapıyordum. Ben. Hoppa.
Oh. Oha. Oha, nasıl duruyor? Duruyor. Duruyor. Duruyor lan, durmuyor. Oğlum tutamıyorum ya. Şimdi bir şey yap. Attık attık, onu da attık. Aa, kafası. Öyle kalsın o. 5 tane balık mı? Bu oyunu oynayalım bir de ama reklamla oynayamayız. Lan ben ne yaptım? Ah. Oha, çok zeki. Gelemiyor. Allah geliyor artık. La Policiana. Bir şey demedi. Heh, tamam. Şöyle biz şey yapalım. Videoyu kapatacağım. Reklamı izleyip geri geleceğim arkadaşlar. Ve arkadaşlar izledik reklamımızı, basalım nasıl bir şey. Heh, bunları toplayacağız. Anladım. Gel buraya. Çok zor lan. Sen de gel, çok zor toplanılıyor. Lan gel buraya. Bir tane kaldı. Ha, o da orada. Gel. Ha, tuttuk. Lan ne oluyor? Bug'a girdi oyun. Ve tamamdır. Bitti. Bu ne? Bu başka bir şey. Diyoruz onu. Onu siz de biliyorsunuzdur. Onu açmayacağım. Hop. Dışarı çıkmak istiyorum. Şurada köpek var. Oyun çok iyiydi lan. <laughs> Şu balonları patlatalım hepsini. Hoppa. Lan! Benim yerime başka kedi mi alacaksın? Gel buraya. Saçını başını yolarım lan. Lan reklam girdi. Brr brr patapim. Turnichila. Brr brr patapim. Oo, brr brr patapim. Tuntun sahurla. Tuntun sahurla. Sıkma sıkma hıyar. Lan.
Lan ben seni tutmamıştım. Ne oldu şimdi seni? Balıklara yem edeceğim. Gel buraya hop. Balıklara yem ettim seni bak. Boğuluyor. Şiş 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 şiş. Dur şuradan şeyi alayım. Abi, abla ben yapmadım abla. Abla vurma abla. Abla vurma abla, ben yapmadım abla. Abla lütfen abla. Abla vuramıyor ki abla. Voklek lak lak le. Heh, tamam abla ben yapmadım. Lan şu bilgisayarın şeyi vardı. 14994 şifresi vardı bilgisayarın. Buraya zıplayamıyorum. Heh, zıpladım. Sonunda reklamınıza da. Ben interneti kapattım mı? Oğlum interneti kapatırım habire reklam geliyor. Bır bır patapim çıktı az önce. Bır bır patapim. Yok lek lek lek. Pata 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 patapim. Pata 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 patapim. Attık. Lan yine reklam çıktı, interneti kapattık lan. Oğlum çok iyiymiş. Bu oyunu yüklesem mi acaba? Her bir oynarız. Brr brr patapim. Pır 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 patapim. Oo. O yılan dönüştük bak. Nasıl oynanılıyor? Ha. Anladım. Brr brr patapi pata pa pata pa pa. Tamam artık gidebilirsin. O ses ne oğlum, eşek gibi ses, eşek sesi var. Bu ne, bunu alınca ne oluyor? Bu ne, bunu alınca ne oluyor? Ben ne yaptım lan? Allah. Burada bunda bir şey vardı bak. Bunda bir şey vardı bak. Bunda. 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 Money işareti var. Kasanın şeyi olabilir bu. Gelin iyi izleyin beni. Adamınızı iyi izleyin. Bu da saçma sapan. Money money. Kasamız lan, kasa yok. Lan. Ha, kasa orada lan, görememişim. Ha, şarkı çalardım ben size. Neyse sonra şarkı çalarım size. Nasıl çıkacağız şimdi? Aha çıkma. Oha. Oyunun bug'ını buldum arkadaşlar. Oyunun bug'ı. Lan olmadı.
Oyunun bug'ı. Allah. Ben yukarı... Oğlum şimdi sizi var ya. Reklamınızı da şeyinizi de. Lan. Heh. Bu ne? Bu ne, havada uçuyorum. Lan. Tamam, şuradan da zıplamaya gerek yok. Patlamadı lan. Ha, elimde bir şey var, patlatamam şu an. Ve tamamdır. Money. Money var, money. Uy, paramız oldu. Babaannenin parasını çaldık. Babaanne al bir tane sana vereyim. Lan babaannenin kafasına düştü. Paraları dağıtayım. Hop. Babaanne ne yapacağım bunları ya? Babaanne sen bunları ne yaparsın ya, yürü. Sen ne yapacaksın, bunlar benim oldu artık. Paraları ne yapacaksın sen? Oo, lan. Hoppa Allah. Şimdi aşağı inelim. Hoppa. Uy uy uy. Ne oluyor lan? Al. Düğme ne işe yarıyor? Oh my god. Bak şefim ben, şef kedi. Hop. Geldi. Gelme gelme abla. Abla. Abla izbilakli. Burada kal abla ya. Hop git sen, git git. Gel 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 git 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 gel. Şimdi geri git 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 git. Beni asla yakalayamazsın. Ah burada kafama. Göt. <laughs> Lan süre ne alaka? Lan hayır hayır hayır. Easy Broski. Biliyor musunuz Broski? O da aynısı. Şuradan çatal diyorum lan.
Thanos. Thanos çatal. Thanos'un çatal yediğini biliyor musunuz? Lan. Hepsi nereye düşüyor? Aa, olamaz. Tam bıçağı alalım, uçağı alalım, bıçağı. Bıçağı uçak diyoruz. Oo, bana göre. Şimdi doğruyoruz. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Hop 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 hop. Uy, bak dörde böldüm. Uy, bak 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 bak. Aa, dur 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 dur, ne yapacağım biliyorum. Öldürdük artık. <laughs> Yemek yok mu ya? Yemek olsa keşke. Yiyebilseydik. Ah. Ama. Ah! Uzak dur benden. Oh! Lan. Lan. Gel buraya. Ah. Ben kaçar. Arkadaşlar, videonun sonu. Abone ve like atmayı unutmayın. Hadi görüşürüz. Babaanne özür dilerim, gel sana. Babaanne. Ve bay bayın.